Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte oynuyoruz. Kanala abone videoyu beğenmeyi unutmayın. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz bugün. Devam ediyoruz bugün. <laughs> Girerim sana buradan sorun. Arkadaşlar, arkadaşlar zor durumdayız. Arkadaşlar silahşörü bas, alev topunu bas. Her şeyi bas. Tamam, aşırı kulesine girdim. Bir dakika, bir dakika, şövalye, şövalye, şövalye. Şövalye silahşörü koruyacak. Silahşör vuracak. Silahşör vuracak. Ama ikisi de ölüyor Minpekka yüzünden. Bak Minpekka, senin anneni ağlatırım Minpekka'yla. Bak iki vuruş oğlum. İskeletler. Goblin kafesi. Oğlum her şeyi koydum ya. Goblinler. Goblinleri de koydum. Şu goblinleri bir öldürelim. Bak goblin doğdu bizim. Mini Pekka, mini Pekka, mini Pekka. Nasıl? 15 canı kaldı bizim kasanın ya. İskelet, hayır hayır hayır, alamazsın. Kuleyi alamazsın, kuleyi alamazsın, kuleyi alamazsın. Kuleyi alamazsın. Goblinler bak, ne varsa bastım. Goblinleri de bastım oğlum. Mini Pekka'yı bastım. Hadi vur ya. Okçu var. Okçu var. Bunu siz halledersin. Bir manifest bir vurmaktan ayrılıyorsun. Son 30 saniye. Oğlum bir tane kule almamız lazım. Bir tane kule almamız lazım. Bir tane kule net almamız lazım. Çok iyi yerde rahatladım bu arada. Uf, mükemmel. Mükemmel salatalı ekmek yedim.
Hay Allah seni. Evet arkadaşlar. Karakterlerimizi yükseltelim biraz. Karakter, kart. Bilgi. 10 karta ihtiyacım var ve benim 9 tane var. 9. 6. arena, 8. 13. 15. Oğlum. Bir dakika. Oğlum 18. arenada şu karakteri veriyor ya, şu kartı. Acayip iyi değil mi? Arkadaşlar bu arada Royal Pass almaya çalışıyorum ya. Buralar. O seviye nasıl yükseltiliyor lan? Arkadaşlar bu arada bugün sabah o kadar iyi kasıldım ki. Bilgi. Burada ne var? Niye bir yazıyor oğlum orada? Allah boşuna yazıyor. Bu arada arkadaşlar 3 gündür annem dışarı çıktı, işim var diye gelmedi. 3 gün. 3 gün. 3 gün mü? Arkadaşlar şakasız 3 gün. Ondan başka bir zamandan bahsediyorum. Bu arada şimdi de şakasız bir gün kaldı.
Yani
Evet. Bil bakalım nerede kaldı. Hastanede. Hastanede kaldı ya kadın. Kadın 3 saat hastanede. 3 saat. Mini Pekka, mini Pekka, mini Pekka. Mini Pekka kardeş hadi şunları haşla da. Tavuk yaparız. Patatesle. Şu haşlanmış patatesleri haşla biraz daha oğlum ya. Akşama tavuk kızartırız. Başlıyor. Okçular. Oğlum büyücüyü 8'e basacağım ya. Oğlum ben ne anlattım? Neyse. Oğlum ben videoda olduğumu unuttum. Alzheimer'ım ben.
İşine gelince. Kanka bak. Ara deyince hemen koşuyorsun ama işine gelince direkt yolunu. Bu arada bunu diziden öğren. <laughs> Ciğerlerim. Bir dakika. Ben dev geliyor, dev geliyor. Goblinleri koy. Goblinleri bu tek hamlede yer ki. Hı, görürsün sen. Şurada. Irmak ona bakarsan sen ne izliyorsun? MTK'ya gir. Benim video zevkime karışma. Bak hatta diyorsun ki herkesin video zevki farklı. Video zevkinize karışamayız diyorsun. Ondan sonra benimkine karışıyorsun. Zevkine ben çok güzel şeyler izliyorum diyorsun. Ekstra süre 120 saniye. Bizim durum kötü şu an ya. Bizim durum acayip kötü ya. Ben gidiyorum. Neyse videomuz yani arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.